Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere zebra muhallebisi yapacağız. Bunun için iki ayrı muhallebi hazırlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak kakaolu muhallebimiz için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum. üç bardak süt, beş yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı silme kakao ve bir miktar e, sütlü çikolatamız var arkadaşlar. Şimdi e, beyaz muhallebim için gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Yine üç bardak süt, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı unumuz var, dört yemek kaşığı şekerimiz var ve bir adet vanilyamız var arkadaşlar. Şimdi muhallebilerimi ayrı ayrı iki tencerede pişireceğim. Koyulaşana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kakaolu muhallebim için bütün malzemelerimi aldım. Çikolatam hariç diğer malzemelerimi tencereme aldım. Koyulaşana kadar karıştırarak pişireceğim arkadaşlar. Aynı şekilde e, beyaz muhallebim için de bütün malzemelerimi aldım. Sadece vanilyam hariç. Vanilyamı da koyulaşınca ekleyeceğim içine. Yine bunu da karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Muhallebilerimiz kıvam almaya başladı. Şimdi çikolatamı da ekliyorum. Kakaolu muhallebime. Vanilyamı da beyaz muhallebime ekliyorum. Şimdi biraz daha pişireceğim. Ocaktan alacağım arkadaşlar. Evet, şu anda muhallebilerimin ikisi de pişti. Şöyle yuvarlak borcamımı aldım. Dibini biraz ıslattım arkadaşlar. Şimdi sırayla önce beyaz muhallebimden kepçeyle alıyorum. Tepsime döküyorum. Daha sonra da kakaolu muhallebimden alıp şöyle ortasına yine döküyorum. Tekrar beyaz muhallebimden bir kepçe de aldım. Tekrar kakaolu muhallebimden. Bu şekilde muhallebimiz bitene kadar sırayla döküyoruz arkadaşlar. Bir beyaz, bir kakaolu olacak. Tatlımın tamamını tepsime boşalttım.
Bu şekilde şimdi bir gece kadar buzdolabında dinlendireceğiz arkadaşlar. Bu arada siz isterseniz sadece beyaz muhallebi yapıp e, kakaolu puding ile bu şekilde aynı yine yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Şimdi tatlımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Tatlımız bir gece dinlendi. E, şimdi dilimledim, tabağıma koydum. Siz isterseniz daha küçük borcamda da yapabilirsiniz ya da kare borcamda yapabilirsiniz. Altına bisküvi e, rondodan geçirip bisküvi de döşeyebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Kare dilimler halinde de dilimleyebilirsiniz. Biz bu şekilde tercih ettik. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.